Seyran'ı bir numara, number one. Biz de seviyoruz onu. Allah number one. Number one. Nasılsın, iyisin? Sağ olun. Hocam nasılsın, iyi misin? Çocuklarla da
Salondaki yerlerimizi alalım. Özellikle koridor başlarında ayakta bekleyen değerli misafirlerimizden istirham ediyoruz. Arka taraflara doğru salonumuzda yerimiz mevcuttur. Lütfen salondaki yerlerimizi alalım. İstirham ediyoruz.
Malum bu fuar Sezai Karakoç anısına organize ediliyor. O zaman bizim de bu anıya uygun olarak açılış konuşmasını ya da davetli konuşmasını şu soruyla başlatmamız daha doğru. 21. yüzyılın eşiğinde, ilk çeyreğinde çağdaş dünyada kapitalist, neoliberalist bir düzende şair olmak ne demektir? Şiire niçin ihtiyacımız var? Daha da genelleştirirsek sanat modern dünyada nasıl bir işlev görüyor ve biz eğer yeni bir söz söyleyeceksek bu sözün içerisinde şiirin ve sanatın yeri ne olacak?
Başkanı Ahmet Çakır Beyefendi daha ulusal nitelikte bir fuar düzenlenmesi noktasında irade kararını ortaya koydular ve bugün 9.sunu yapmakta olduğumuz fuarın ulusal anlamdaki başlangıcı da o dönemde olmuştu, 2012 yılında. Tabii 2019 yılına geldiğimizde fuar gerçekleştirildi ama 2020-2021 yılında bildiğiniz gibi dünyayı kasıp kavuran ve ülkemizi ve Malatya'mızı da etkileyen pandemi münasebetiyle de bu işi inkıtaya uğrattık ve bu yıl 9.sunu gerçekleştirdik. Okuduğumuz kitapları, okuyacağımız kitapları herhangi bir tefrike, bir ayrıma gerek duymadan okumamız lazım diye düşünüyorum. Yani bütün kitapları hangi fikire ait olursa olsun, hangi düşünceye ait olursa olsun okumamız lazım. Okuduğumuz zaman kişiliğimizin, benliğimizin ve karakterimizin oluşmasını kendi zihinsel muhasebemiz ve zihinsel muhakebemiz neticesinde yol haritamızı ve yön pusulamızı çizmiş oluruz. Onun içindir ki zaman zaman öğrencilerimizle yapmış olduğumuz söyleşide kitap ve okumayla ilgili bize sorular geldiklerinde onlara şu ifadeyi diyorum. Hepiniz bulduğunuz her kitabı okuyun.
Kitabın iyisi kötüsü değil. Kitabın hepsi.
Kıymetli bir programa sizlerle birlikte eşlik ediyoruz. Ben öncelikle kıymetli valime ve değerli belediye başkanıma bu organizasyonu Malatya ile yeniden buluşturdukları için canı gönülden teşekkür ediyorum. Ellerinize, yüreklerinize sağlık. Biraz evvel kıymetli başkanım söyledi. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri oku. İkra, Rabbinin adıyla oku ve okurken de İstiklal Marşımızdaki ilk kelimeyle korkma. Okuduklarımızı, öğrendiklerimizi, yazdıklarımızı kendimize bilime vakfettiğimiz her anda o cesaretle, korkmadan, emin adımlarla ülkemiz için, milletimiz için, neslimiz için çalışmaya devam edeceğiz.
En önemli, bütün bakanlıklar içerisinde en yüksek bütçeye sahip bir bakanlık haline getirildi. Malatya'mıza bir halk kütüphanesini kazandırdı. İnşaatı devam ediyor. İnşallah bu heyetle beraber açılışını da gerçekleştirmiş oluruz. Üniversitelerimizde kitapla buluşturma noktasında, gençlik merkezlerimizde kitapla buluşturma noktasında büyük gayretler gösteriliyor. Ben özellikle bu fuarın da bizlerin kitapla buluşma noktasında bir vesile olacağına inanıyorum. Çok güzel yazarlar, birbirinden değerli yazarları ilimizde ağırlama fırsatı bulacağız. Malatya ile buluşturacağız.
Çok değerli misafirler, biraz önce değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, sayın milletvekillerimiz de temas ettiler. İslam'ın ilk emri okudur. Okumak aynı zamanda düşünmektir. Okumanın ve tefekkürün en önemli kaynağı da kitaptır. Kitap, merhum Cemil Meriç'in ifadesiyle esrara ve sonsuza açılan bir kapıdır. Anadolu Kitap Fuarı'nı açıyoruz. Allah Malatya'mız için bu fuarı hayırlı eylesin. Çocuklarımıza, gençlerimize faydalı olmasını diliyoruz. Fuara katılan tüm misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Bir kez daha programımıza, fuarımıza teşrif eden bütün